Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Clash Royale videosu daha çekiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben bir sesi kısayım. Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Clash Royale videosu daha çekiyoruz. Ama bu videoda önemli bir şey var arkadaşlar. Bu videoda Yıldırım Sandığı açacağız arkadaşlar. Görevini ben size bir önceki söylemiştim aslında ama arkadaşlar e, benim o videomda sesim gelmemiş arkadaşlar, çok özür dilerim, sadece görüntü var. Şimdi arkadaşlar ben Yıldırım Sandığına yirmi e, ödül görev ödül puanı kaldı arkadaşlar. Onda ben görevi bir tane görev tamamladım arkadaşlar. on sandık açmam gerekiyordu. Onu tamamladım arkadaşlar. E, şimdi onun ödülü olarak da yirmi görev puanı var arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte onu alacağız. Önce biraz daha şans gelsin diye dört yüz altın alıyorum arkadaşlar. Şimdi Yıldırım sandığını açacağız arkadaşlar. Bu arada altı mezar taşı verdi, güzel. Şimdi Yıldırım sandığını tam tamına açıyoruz arkadaşlar. iki yüz elliye iki yüz elli. Arkadaşlar Yıldırım sandığını açtım. Bu ne? iki iki değişim. İçindekiler gösterdikten sonra değiştirmeni sağlardı. Uf, yetmiş tane verdi arkadaşlar. Mini Pekka on dört verdi. İskelet ordusu bir tane verdi. Hmm. Ben şimdi arkadaşlar şunu değiştirip cadı geldi. Ben arkadaşlar mızraklı goblinleri bir değiştirmek istiyorum. Onun yerine şövalye geldi. Tamam arkadaşlar, iskelet şey yerine cadı gelmesi daha iyi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video sadece bunun içindi. Başka bir şeyimiz olmayacak. Bir sonraki video arkadaşlar e, ben sandık bölmelerini tamamen doldururum arkadaşlar. Onu açarız birlikte. Hadi size bay bay arkadaşlar.